Çay saatleriniz için yavrularınızın beslenmesine koyabileceğiniz enfes bir kurabiye yaptım. Bol fındıklı ve çikolatalı. Oktay Usta'dan geliyor. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi olacağı bir kurabiye hazırlıyorum. Neli kurabiye olacak hemen kıymetli seyircilerim sizlerle paylaşıyorum. Çikolatalı ve fındıklı olacak. Daha önce yapmış olduğumuz kurabiyelerden yapılışı çok farklı kıymetli seyircilerim. Lütfen video sonuna kadar takip edin. Hemen malzemelerini paylaşıyorum. 2 su bardağı unumuz var burada. Full doldurmayın. Böyle silmenin biraz daha altında kalabilir. 1 çay bardağı fındık, 1 çay bardağı toz şeker, 2 tane yumurta, 125 gram tereyağı. Bir paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, 150 gram da çikolata var. Bol fındıklı, bol çikolatalı bir kurabiye tarifi. Öncelikle oda sıcaklığındaki tereyağını karıştırma kabının içerisine alıyoruz. Üzerine toz şekeri veriyor ve güzelce sevgiyle eritiyorum. Tüm detaylarıyla paylaşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen takipte kalın. Kıymetli takipçilerim, şimdi kurabiyenin burada tereyağını ben mari usulüyle erittim. Üzerine şekerini de verdim. Şekerle birlikte şöyle 2-3 dakika karıştırdıktan sonra 2 tane yumurtayı çırpıp çırpılmış yumurta olarak yavaş yavaş yediriyoruz. Böyle bir krema görüntüsü çıkıyor ortaya bakın. Hemen canım krema görüntüsü olur musun rica etsem? Hemen göreceğiz bakalım. Hızlıca karıştırıyorum. Evet. Bu daha önceki yapmış olduğumuz kurabiyelerden çok farklı. Görüyor musunuz? Yumurta, tereyağı ve şeker var burada. Burası hazır hale geldi. İşte böyle. Bu kıvama geldi, bekliyor. Şimdi 2 bardak un gelecek ama öncesinde burada 1 çay bardağı fındığı kırıyorum. Hangi yöntemle? Sadece şu yöntemle. Fındıklar çok ufalanmayacak. Sadece ikiye bölünmüş olsun. İri kıyım olsun ki böyle dişe kıyır kıyır gelecekler efendim. Şimdi fındıkları kırdık. Burası tamam. Hemen şimdi burası beklesin. Un ilavesinde bulunuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci bardak unu veriyor ve karıştırıyorum. Kabartma tozu ve vanilya geliyor. Bir çay bardağı kırılmış fındığı koyduk. Şimdi 150 gram da çikolata veriyorum burada. Bakın çikolatanın çıtırtısına bakın.
Böyle iri iri kesilmiş ya da damla çikolata da koyabilirsiniz. Olur. Buradaki sütlü çikolata. Ver Ayşem, sevgiyle veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Öyle güzel nimetler var mutfağımızda. Şimdi burada fındık, kıymetli seyircilerim çikolata, hepsini karıştırıyorum. Kıvamı biraz yumuşak geldi. 2 kaşık daha un ilave ettim içerisine. Şimdi bakın parça çikolatalı, fındıklı kurabiyemiz hazır. Hemen şimdi şeklini verme noktasına kontrol edeceğim. Yuvarlanamıyorsa dolapta bir yarım saat bekletelim. Yuvarlanabilecek hale gelince tepsiye alacağım. Şimdi kontrol edeceğim bakalım. Lütfen takipte kalın. Ölçümüzden tam 12 adet çıktı kıymetli seyircilerim. Bakın böyle büyük büyük kurabiyeler, bol çikolatalı ve bol fındıklı oluyorlar. 12'ye böldüm. Canım sen de biraz yuvarlayalım. Evet. Şimdi bunlar fırına gittiği zaman 190 derece alt üst pişirme bölümünde yaklaşık olarak 13 ile 15 dakika arasında pişecekler kıymetli seyircilerim. Bakalım Oktay Usta'nın çikolatalı fındıklı kurabiyesi nasıl olacak? Demleyin çayları. Tarifler gelmeye devam ediyor. Canım, iyi yolculuklar diliyorum. Sevgiyle gidiyorlar. Efendim güzel çayı demleyebilirsiniz. Kurabiyelerimiz pişerken sizlerden ricamız 2 milyonu çok az kaldı. Ha gayret diyoruz. Çayımızı demledik. Kurabiyelerimiz fırından gelmek üzere. Çayınızı nasıl alırsınız? Demli, açık, orta. Bakayım tam kıvamında güzel oldu. Evet kıymetli seyircilerim, hemen şimdi kurabiyelere koşuyorum. Koş Oktay Usta. Güzel kokular geliyor fırından. Hemen saatime bakıyorum. Şu anda 17 dakika oldu. 190 derece alt üst pişirme bölümünde. Canlarım, sevgiyle gelir misiniz? Vay, kocaman kocaman kurabiyeler olmuş kıymetli seyircilerim. Bir kaşık daha un eksik koyarsanız daha fazla yayılır. Ben 2 bardak artı 2 kaşık koymuştum. Bir kaşık koymanız yeterli olur. Daha fazla yayılsın isterseniz. Elim yandı, özür dilerim. Evet efendim, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İstediğiniz tarifleri lütfen yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Hoşça kalın efendim.